Test altmış üç soru sekize bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor burada öncelikle? A B C ve A D birer eşkenar üçgen. Bakın altmış derece. Burası altmış derece, altmış derece, D açısı altmış derece. Şimdi şuradaki açıyı A, B diyecek olursak bakın altmış derece olacağından C A E açısı da ne gelecektir? A. Şimdi A B kenarı A C kenarına eşit. Arkadaşlar A E kenarını kaç vermiş? on vermiş. A D kenarı da on olacağından dolayı bakın A B D üçgeni ile A C E üçgeni eş üçgenler. Çünkü birer açıları ve açıyı birleştiren kenarlar eşit. B D'yi dört vermiş. Dolayısıyla burada A'nın karşısı dört ise A'nın karşısı dört olacak. Bakın buranın tamamı eşkenar üçgen ondu. B C'ye altı kalacak. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkıdır.